Değerli izleyenler, bugün günlerden yirmi iki Aralık Çarşamba. Ana haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesine gelişinin yüz ikinci yıl dönümü dolayısıyla program düzenlendi. Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel ve Cumhuriyet Halk Partisi Nevşehir Milletvekili Faruk Sarıaslan, Mustafa Kemal Atatürk'ün Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesine gelişinin yüz ikinci yıl dönümü etkinliklerine katıldı. Kutlamalar Hacı Bektaş Belediyesi önünde bulunan Cumhuriyet Meydanı'ndaki Atatürk anıtına çelenk sunulmasıyla başladı. Ardından lise öğrencisi tarafından Vali İnci Sezer Becel'e Türk bayrağı takdim edildi. Devam eden programda saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından günün anlam ve önemini belirten konuşmalar yapıldı. Cumhuriyet Meydanı'nda yapılan törenin ardından Atatürk Evi'ndeki Atatürk sergisi ziyaret edildi. Programa Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, Hacı Bektaş Kaymakamı İbrahim Engin Şenay, Hacı Bektaş Belediyesi Başkan Vekili Dönsel Güler, İl Jandarma Komutanı Jandarma Kıdemli Albay Bahittin Murat Yakın, Nevşehir İl Genel Meclis Başkanı Gürbüz Dinç, ilçe daire amirleri, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ile vatandaşlar ve öğrenciler katıldı. Eski Belediye Başkanı Rasim Arı, Anadolu R T V mikrofonlarına kendisiyle ilgili merak edilen o soruları yanıtladı. İşte o anlar. Eski Başkan Rasim Arı görevi bıraktıktan sonraki süreçte durdurak bilmedi. Arı gibi çalıştı, bu da özellikle siyasi çevrenin dikkatlerinden hiç kaçmadı. Deyim yerindeyse siyasetçiyim diyenlere iş bırakmadı. Onlar da daha çok halkla iç içe oldu, kucaklaşmaya devam etti. Arı'nın köy, kent, kasaba demeden basmadık yer bırakmaması, sosyal aktivitelere devam etmesi, halkla buluşması, kadın erkek, ihtiyar genç demeden gönül almaya devam etmesi, sanki görevinden hiç ayrılmamış gibi çalışması akıllara hep aynı soruyu getirdi. Rasim Arı aday olacak mı? Bu sorumuza Rasim Arı kaçamak cevap verirken sonrasında ise istediğimizi aldık. Hangi partiden aday olacak sorumuza ise cevabı Nevşehir Partisi oldu. Biz de bu sırada son sorumuza verdiği bu cevapla partisini değil ama aday olacağını söyletmiş olduk. Milletvekili adayı mı yoksa yeniden belediye başkan adayı mı olacak sorusuna ise net bir cevap vermedi. Ama gün ola harman ola. Zaman gelir ki kesinlikle aday olacağını söylettiğimiz Rasim Arı'nın hangi partiden ve milletvekili mi yoksa belediye başkan adayı mı olacağını yine bölgenin tek haber kanalı olan Anadolu R T V ekranlarından öğreneceksiniz. İşte Rasim Arı'nın Anadolu R T V ve Nevşehir Kent Haber Gazetesi'nin sorularına verdiği cevaplar.
Rasim Arı gitmedi ki geri gelsin. Ya siyaset devam eder etmez bilmiyoruz. Önümüzdeki süreçleri gösterir. Çünkü e, daha seçimlere uzun bir süre var. Ayrıca zaten biz lezzetini aldık, bir tadı aldık. Yani bir makam e, peşinde koşacak durumda değiliz. Çünkü zaten makamın hem Ankara'daki bürokrasi hayatımızca hem de yirmi bir ay boyunca zaten bir koltuğun lezzetini almış, e, almak gibi bir derdimiz var. Zaten onu aldık. Dolayısıyla önümüzdeki süreç neyi gösterir bilmiyoruz. Ömür yeter mi onu da bilmiyoruz. Ben milletin gönlünde yer almaya talibim. Şükürler olsun. Ee, o milletin gönlündeki yerimizin de var olduğunu görüyoruz. Zaten onu perçinleştirmek için ki e, bugünkü attığımız adım. E, bizim için makamların hiçbir önemi yok. Çünkü makamlar bireysel ikbal ve istikbal için yapılmaz. Millete hizmet için yapılır. Milletin hakkını, hukukunu muhafaza etmek için yapılır. Hem devlet hem Allah hem de millet biliyor ki ben bu millete hizmet ettim. Bu milletin, bu şehrin hakkını, hukukunu her platformda korudum. Allah da biliyor, millet de biliyor. Onun haricinde eğer gönülde yer almışsak ne diyorduk biz? Her zaman. Biz bu milletin gönlünde sevgiye ellerini havaya kaldırdıkları zaman edecekleri duaya talibiz demiştik. Şu anda hem o sevgi var hem de millet elini kaldırdığı zaman bize dua ediyor. Bana gelen mesajları eğer ben kamuoyuyla paylaşsam emin olun herkes oturur ağlar. Allah böyle bir sevgi lütfetmiş. Bundan daha kıymetli bir şey var mı? Siyaset ondan daha kıymetli değil. Çünkü makamlar gelip geçici, sevgi baki. Nereden aldınız bu haberi de beklediniz?
O da bizde kalsın.
Ya bu basın mensupları var ya. Eyvallah. Allah yardımcınız olsun. Allah kolaylık versin.
Herhangi bir parti var mı?
Var. Nevşehir Partisi. Var. Nevşehir Partisi. Bizim partimiz Nevşehir. Bizim partimiz Nevşehir. Ya benim parti vesaire değil. Ben hala Adalet ve Kalkınma Partisi'nin üyesiyim. iki bin bir yılında partinin kurulduğunda partiye üye olmuştum. Sonra devlet memuriyetinden dolayı parti üyeliğim ortadan kalkmıştı. Sonra belediye başkanı adayı olurken tekrar üye olmuştuk. Ee, şu anda da bizim partimiz Nevşehir Partisi.
E, beklentisi şu, beklentisi şu.
Siz beni zorlarsınız ama <laughs> ben de az profesyonel değilim yani.
Ra Rasim Arı diyor.
Gönüllerinin başkanı olacağız. Şu anda da gönüllerin başkanıyız. Seçilmiş bir belediye başkanıyız. Seçilmiş bir belediye başkanıyız. iki bin yirmi dörde kadar da seçilmiş belediye başkanı olarak devam edeceğiz. Ondan sonrası Allah kerim.
Kapadokya Üniversitesi Hezarfen Havacılık Topluluğu ödüllü kağıt uçak yarışması düzenledi.
Kapadokya Üniversitesi Hezarfen Havacılık Topluluğu ödüllü kağıt uçak yarışması düzenlendi. Mustafa Paşa yerleşkemizdeki yarışmada öğrencilerin yaptıkları kağıt uçaklar birbirleriyle yarıştı. Uçak gövde ve motor bakımı bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Alper Eker yirmi yedi metre uzaklığa gönderdiği uçağıyla yarışmada birinciliği elde ederken, Havacılık Yönetimi bölümü öğrencisi Bünyamin Kara ikinci, Uçak Teknolojisi Programı öğrencisi Utku Bora Esen üçüncü oldu. Yarışmaya katılan uçaklar etkinlik esnasında müsvedde kağıtlardan yapıldı. Yapım sırasında kağıt dışında tüm kesici, yapıştırıcı, ölçme aletleri vesaire hiçbir materyal kullandırılmadı.
Kaymaklı Belediye Başkanı Harun Çekiç, Kaymaklı'ya yapılacak olan dev yatırımları müjdeledi.
Nevşehir Kaymaklı Belediye Başkanı Harun Çekiç, Kaymaklı'ya yapılacak dev yatırımları müjde olarak duyurdu. Başkan Harun Çekiç, Kaymaklı kasabasına on iki milyon T L bedelli yatırım kazandırmanın mutluluğunu yaşadıklarını belirtti. Yaptığı açıklamada müjdeler olsun. Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan Kuka Kanal Açıcı, Millet Bahçesi, Konteyner, Yol Üst Yapı Çalışması için iki milyon T L yatırım protokolü imzalandı. Spor Toto Teşkilat Başkanlığı ile Kaymaklı'mıza bir adet kapalı spor salonu, bir adet kapalı yarı olimpik yüzme havuzu, bir adet gençlik merkezi ve çim futbol sahamıza tribün ve yeni soyunma odaları olacak şekilde toplam on milyon T L bedelinde protokol imzalanmış bulunmaktayız. Toplamda iki bakanlığımızdan kasabamıza on iki milyon T L bedelli yatırım kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu yatırımlarla otuz bir Mart iki bin on dokuz tarihinde yönetimini devraldığımız kasabamıza yapılan toplam yatırım ve projelerle beraber otuz milyon T L'yi aşmıştır. Bu süreçte desteklerini esirgemeyen Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Spor Toto Teşkilat Başkanı Bünyamin Bozgeyik, AK Parti Milletvekili Yücel Menekşe, Spor İl Müdürü Muhsin Özdemir ve emeği geçen tüm paydaşlara teşekkür eder, saygılarımı sunarım ifadelerine yer verdi.
Nevşehir Organize Sanayi Bölgesi'nde meydana gelen iş kazası sonucu yirmi dokuz yaşındaki Durmuş Sertbakan hayatını kaybetti.
Nevşehir Organize Sanayi Bölgesi'nde meydana gelen iş kazası sonucu yirmi dokuz yaşındaki Durmuş Sertbakan hayatını kaybetti. Geride boynu bükük bir eş ve yetim bir çocuk kaldı. Edinilen bilgiye göre bin dokuz yüz doksan iki doğumlu, dört yıllık evli ve bir kız çocuğu babası olan Durmuş Sertbakan geçirdiği iş kazası sonucu yaralandı. Durmuş Sertbakan'ın yaralandığını gören iş arkadaşları, sağlık ekipleri ve jandarmaya haber verdi. Sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından ambulans ile hastaneye kaldırıldı. Henüz yirmi dokuz yaşında olan genç tüm müdahalelere rağmen yaşam mücadelesini kaybetti. Gencin vefatı il genelinde büyük üzüntü yaratırken acı haberi alan aile fenalık geçirdi. Olay ile ilgili soruşturma başlatıldı. İş kazası sonucu hayatını kaybeden Durmuş Sertbakan da daha önce babasını kaybetmişti. Kendisi gibi geride yetim bir çocuk, boynu bükük bir eş kaldı. Anadolu R T V olarak merhuma Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.
Nevşehir'de binlerce araç sürücüsünü ilgilendiren o haber geldi. Akaryakıt fiyatlarına indirim yok.
Nevşehir'de binlerce sürücüyü ilgilendiren haber geldi. Akaryakıt fiyatlarına indirim yok. Akaryakıt fiyatlarında yeni bir döneme giriliyor. Resmi gazetede yayımlanan karara göre bugünden itibaren ürünlerin fiyatlarında yaşanan düşüş pompa yerine Ö T V'ye yansıyacak. Söz konusu artışlar hiçbir şekilde iki Nisan iki bin yirmi tarihli Ö T V tutarlarını geçmeyecek. iki bin on dokuzdan bu yana kullanılan akaryakıt ürünlerinde özel tüketim vergisine döviz kuru değişikliğinden dolayı yeni fiyatlanma geldi. Akaryakıt ürünlerinin döviz cinsinden fiyatlarının azalış tutarı kadar artırılacağı kararı bugünkü resmi gazetede yayımlandı. Cumhurbaşkanı kararına göre söz konusu artış hiçbir şekilde iki Nisan iki bin yirmi tarihli Ö T V tutarlarını geçmeyecek.
Halk otobüsünün bariyerlere çarpması sonucu yaralanmalı trafik kazası meydana geldi.
Ankara'nın Sincan ilçesinde bir halk otobüsü kaza yaptı. Yaşanan kazada aralarında öğrencilerin de olduğu çok sayıda kişi yaralandı. Ankara'nın Sincan ilçesinde Ayaş yolu Yenikent civarında meydana gelen kazada belediye otobüsü köprü bariyerlerine çarptı. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne ait beş yüz üç hat numaralı Ego otobüsünün köprü bariyerlerine vurması sonucu ilk belirlemelere göre en az yirmi kişi yaralandı. Kaza nedeniyle bölgeye çok sayıda ambulans ve kurtarma aracı sevk edildi. Çeşitli hastanelere kaldırılan yaralılardan bir kısmının durumunun ağır olduğu öğrenildi. Öte yandan kazanın yaşandığı yolun bir bölümü trafiğe kapatıldı.
Nevşehir'deki binlerce çiftçiyi ilgilendiren indirim haberi geldi. Döviz kurlarındaki inişin ardından gübre fiyatlarında ciddi düşüş yaşandığı açıklandı.
Nevşehir'deki binlerce çiftçiyi ilgilendiren indirim haberi geldi. Döviz kurundaki inişin ardından gübre fiyatlarında ciddi düşüş olduğu açıklandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni ekonomi modeli hakkında yaptığı açıklamalarından önce on sekiz T L bandına çıkan dolar daha sonra on üç T L'ye kadar düştü. Serbest piyasada dolar fiyatı on bir T L'yi gördü. İstanbul Gübre Sanayi Anonim Şirketi İKSAŞ dövizdeki düşüşün ardından gübre fiyatlarında yüzde yirmi indirim yapıldığı açıklandı.
Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, Fen İşleri Müdürlüğü ile birlikte değerlendirme ve planlama toplantısı yaptı.
Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, Fen İşleri Müdürlüğü ile iki bin yirmi bir yılı çalışmalarını değerlendirerek iki bin yirmi iki yılı planlama toplantısı yaptı. Melikgazi Belediyesi olarak Melikgazi ilçesinde yapılacak projeleri masaya yatırdıklarını hatırlatan Başkan Doktor Mustafa Palancıoğlu şu açıklamalarda bulundu.
Bunu kesin yapacağız. Ee, bunu biraz hızlandırmak lazım. Ee, özellikle şuradan bizim farklı yapmak istediğimizi söylediniz mi? Burada tekrarlıyorum.
Evet.
Havacılık ve Uzay Lisesi'nde uçak bakım, onarım değil asıl gayemiz.
Haricinde.
Asıl gayemiz uçakla ilgili, uzayla ilgili, havacılıkla ilgili üretim yapacak öğrencilerin yetişmesi. Buradan mezun olanların elektronik mühendisliği, makine mühendisliği, mekatronik mühendisliği, uçak mühendisliği gibi farklı alanlara e, geçiş yapacak şekilde e, Kayseri İleri Malzemeleri Teknoloji e, yeni oluşan bir savunma sanayi şirketi. Sanayi Odası Başkanı, Saffet Arslan, Ticaret Su Başkanı gibi on kişi oluşturuyor. yirmi beş milyon dolar harcamışlar. Geçen gezdik. Süper. E, mesela onlarla protokol imzalayacağız.
Orada.
Aselsan pil teknolojileriyle protokol imzalayacağız. Kayseri'de ne kadar böyle teknik teknolojilerle, işte T A İ ile imzalayacağız. Yani buradan birer, ikişer, üçer öğrenci mezun olduktan sonra oradaki üretim zincirine geçebilirse o zaman burası çok kıymetli bir hale gelir. Ama sadece uçak bakım, onarım, boyama, yer hizmetleri, bunu, bunu... Evet, Melikgazi Belediyesi olarak Melikgazi ilçemizde yapacağımız projeleri e, masaya yatırıyoruz. Hem iki bin yirmi bir yılını değerlendiriyoruz arkadaşlarımızla birim birim, hem de iki bin yirmi ikide yapacağımız çalışmaları e, tekrar e, masaya yatırıp hangilerini öncelikle yapacağız, hangileri daha sonra olacak. Bunlarla ilgili bütçesinden, e, mimari projesinden, diğer altyapı çalışmalarından ihalesine kadar hepsini görüşüyoruz. Tabii Melikgazi Belediyesi yaklaşık altı yüz bin nüfusla e, gerçekten Türkiye'nin en büyük e, ilçelerinden bir tanesi, il olacak olsa kırk iki kırk üçüncü il olabilen e, büyüklükte bir il. Dolayısıyla da e, yoğun bir çalışma, mesai isteyen bir ilçemiz. E, burada da arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Büyük bir orduyla yaklaşık e, bin altı yüz bin yedi yüz kişilik e, personel çalışanımızla e, biz ilçemize en iyi hizmeti vermenin mücadelesindeyiz. Tabii tasarrufa özen gösteren, e, popülist politikalar izlemeyen, e, gerekli ihtiyaçları bizim görevimiz veya değil e, içine girmeden e, eğitimle ilgili, sağlıkla ilgili, ibadetle ilgili, sosyal tesisle ilgili ne varsa ihtiyaç, bunları önceliklendirerek e, yapan bir belediyeyiz. Dolayısıyla e, biz vatandaşlarımızın konforuna, e, mutluluğuna en iyi şekilde hizmet edecek projeleri ön plana çıkartıyoruz. Ama tabii bütçemiz de var. Bu bütçenin dışına taşmayacak, belediyeyi yük altına girdirmeyecek, mümkün olduğunca borçlandırmayacak şekilde de e, bütün e, planlarımızı o çerçevede yapıyoruz. E, ben arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Hakikaten çok farklı, güzel e, projelerimiz var. Sadece Fen İşleri Müdürlüğümüzün şu anda konuştuğumuz e, projelerine baktığımızda doksanın üzerinde proje bu akşam konuşacağız. E, tabii mesai saatleri içerisinde yoğunluğumuz çok fazla olduğu için bugün haftanın başı olmasına rağmen e, muhtemelen gece on ikiye bire kadar sürecek e, arkadaşlarımızla mesai yapıp e, bir an önce iki bin yirmi bir bitmeden e, önümüzdeki yılın e, çalışmalarını netleştiriyoruz. Zaten çok yoğun bir çalışma yaptık ama daha detaylandırıp e, netleştireceğiz. Çalışmalarımızın ilçemize, ülkemize hayırlı olmasını ben temenni ediyorum. Tekrar mesai arkadaşlarıma vermiş oldukları emekten dolayı, e, özenden e, dolayı teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Kocasinan'ın yeşillendirilmesiyle ilgili yaptıkları çalışmaları anlattı.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Daha Yeşil Kocasinan için iki bin yirmi bir yılında yüz binden fazla ağacı toprakla buluştururken yedi yılda ise altı yüz yirmi bin ağaç diktiklerini söyledi. Kocasinan'da daha fazla park ve yeşil alan oluşturarak kişi başına düşen yeşil alan miktarını dünya standartlarının üzerine çıkardıklarını hatırlatan Başkan Çolak Bayraktar şu açıklamalarda bulundu.
Bütün amacımız Kocasinan'ın her bir bölgesinde daha yeşil bir Kocasinan'ı inşa edebilmek. yüz bin hedefiyle çıktığımız, her yıl yüz bin ağaç hedeflediğimiz bu çalışmalarımızda amacımıza adım adım ilerliyoruz. Bu noktada bütün gayretimiz, çabamız daha yeşil bir Kocasinan, daha yeşil bir Kayseri ve bu dikilen ağaçlar yeşiliyle birlikte içinden geçmiş olduğumuz süreçte artık kuraklıklar, iklim değişiklikleri yoğun bir şekilde konuşuluyor. Böyle olduğu için bizim dikmiş olduğumuz ağaçlar da bu iklim değişikliği noktasında, kuraklık noktasında da ehemmiyetli, önemli olduğunu bir kez daha vurgulamak istiyorum, altını çizmek istiyorum. Hayırlı olmasını diliyorum.
Değerli izleyenler, şimdi karşınızda Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumu, ardından da nöbetçi eczaneler.
Carmen Kayakçılık katkılarıyla yirmi üç Aralık Perşembe Nevşehir ve ilçelerinde tahmin edilen hava durumu. Merkez en düşük sıcaklık eksi sekiz, en yüksek sıcaklık eksi dört. Acıgöl en düşük sıcaklık eksi sekiz, en yüksek sıcaklık eksi dört. Avanos en düşük sıcaklık eksi altı, en yüksek sıcaklık bir. Derinkuyu en düşük sıcaklık eksi on, en yüksek sıcaklık eksi iki. Gülşehir en düşük sıcaklık eksi yedi, en yüksek sıcaklık sıfır. Hacı Bektaş en düşük sıcaklık eksi sekiz, en yüksek sıcaklık eksi üç. Kozaklı en düşük sıcaklık eksi altı, en yüksek sıcaklık eksi iki. Ürgüp en düşük sıcaklık eksi yedi, en yüksek sıcaklık eksi iki. yirmi iki Aralık Çarşamba Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. Merkez Gencer Eczanesi, Çekirdekçiler İşhanı, Merkez Merve Eczanesi, on beş Temmuz Mahallesi Şifa Caddesi, Acıgöl Ömür Eczanesi, Avanos Orkun Eczanesi, Derinkuyu Nazar Eczanesi, Gülşehir Parlak Eczanesi, Hacı Bektaş Bektaş Eczanesi, Kozaklı Sarı Aslan Eczanesi, Ürgüp Elif Eczanesi.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla hazırlamış olduğumuz döviz ve altın fiyatları.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla döviz ve altın fiyatlarını sunarız.
yirmi iki Aralık Çarşamba döviz ve altın fiyatları. Gram altın alış yedi yüz yetmiş bir lira. Gram altın satış yedi yüz doksan iki lira. Çeyrek altın alış bin iki yüz otuz dört lira. Çeyrek altın satış bin iki yüz yetmiş bir lira. Euro alış on dört nokta yetmiş, Euro satış on beş nokta elli, dolar alış on üç nokta otuz, dolar satış on üç nokta doksan.
Değerli izleyenler, bugünlük de ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki ana haber bültenimizde görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.